<laughs>
<laughs> Şimdi şey ağlayacağım. Ya şey öyleydi ya. E, Tsubasa vardı ya.
Aha.
Ha.
Orada bir kaleci vardı. Wakabayashi gol, yiyip, gol yemişti bir kere, mesleği bırakıyordu falan böyle. Lanet olsun artık futbol oynayamam falan gibi. Ben de o tripteyim şu anda.
Öyle tabletle çizmek de olmuyor.
<laughs> Tabletle çizilmiyor zaten.
Oho.
Şeyde programla uyuşmadı. Böyle şey oluyor, tık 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 oluyor.
Tolga da general gibi vallahi.
Onun şarkı onun şarkısı şeydi değil mi?
<laughs> İki gold, iki şey bronz.
Taşı taşı taşı. Tut grama taşı.
Bu ne diyor? Sen ne diyorsun Burak?
Mor etek sevişilir. Abi Tsubasa'nın şarkısını Türkçeleştirmişlerdi.
Ha.
Öyleydi.
Sen hala oradasın yani. Tamam.
Aynen abi.
Tamam.
O espri yapıldı, kimse gülmedi falan hani.
E ben yapınca herkes gülecek.
Geçti o.
<laughs> O ne lan?
A plus, B plus. Ne lan bu? Klim mi? <laughs>
No.
Yes. Ya gene yeter Sinan Etikan ya.
Ha?
Yeter arkadaş ya.
Oraya bir şey çizecek tamam.
Hey bak. <laughs>
Şey.
Great. Lanet olsun.
Ay.
Ya.
Tolga'nın Story of Tolga's Life.
Reklam vakti geldi o zaman.
Abi gene kola içeceğim.
Oo evet ya, ben de bir kola içeyim madem.
Ben de bir tek video çekerken kola içiyorum ha.
Ben sürekli kola içiyorum.
Hmm.
Ona lan. Ona lan. Üç kelimeli.
Cem ne yaptın Cem?
Fire ne ama? Fire ne?
Şey. Bu ne lan?
O ne? Ne o?
Oğlum üç üç kelime ne olabilir lan?
Hayır.
Camp, camp oğlum o. Sen yanlış biliyorsun.
Ne? Nek? Net? Isı. İsi, net? Wood.
Burhan matematik hocana saygılar sevgiler. İmla hocana da. Yani dört kelime lan orası.
Hayır ben dedim zaten dört kelime. Tamam.
Dört kelime o dediğin.
Tamam. Dedim ki üç kelime orası kanka.
Lan nasıl benden önce bildin? Aynı salisede falan yazdık.
Adam beş yazdı oraya.
He, he, he.
Evet sen, sen böyle kül ateşten daha büyük.
Ay Allah'ım ah.
O değil de bayağı şey oldu.
Zeka akıyor.
Yetişemedim.
Zeka akıyor.
Oh yeah. Hadi bunu bilene patlıcan.
Ben
Patl patlıcan derken
bilemezsek patlamayacaksın. <laughs> Pardon.
Oha, baya güzel çizmeye başladım ha. Şaka maka.
um, okey işareti.
Bildim, bildim. Yes!
Hayda. Tam.
Aynı zamanda subscribe edebilirsiniz,
Ha, like.
<laughs> Subscribe.
favorileyebilirsiniz.
<laughs> Like'lamayı unutmayın videoyu beyler.
Hay Allah'ım bu muydu?
Thumbs up.
Abi daha nasıl çizebilirim bunu?
Tamam güzel çizdi canım. Problem yok.
Ay.
Öyle ben hepsini biliyorum, iki puan hala.
Sinan'dan falan.
<laughs> Mutsuz oldum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet şimdi. Şunu ilk ya şunu bir kere bir siyahtan başlatın ya.
Evet Servet abi Bracelet.
Bu ne böyle arkadaşım ya. Onu
Beyaz mı çizeceksin Servet abi beyazın üstüne?
hatta dur lan dur şöyle yapayım. Onu boş verin.
Servet abi siyah üstüne siyah çizgili.
<laughs>
Aynen. Ondan sonra
Niye kasıyor bu kadar?
Ne bu?
Evet bayağı kasıyor.
Ne bu? Ne bu?
Tüh.
hatta
Derin ne yazdın merak ettim de.
Black Power.
Nigger yazdım direkt. <laughs>
Hayda.
Nigga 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 nigga.
Bildim. Hadi be. Ninja abi işte. Ninja nasıl yazılıyor abi?
ne nicesi lan?
Just you know why, why you...
Just you know why.
Ya
Ha,
Hay Allah.
faşizanı da olur bunun.
adam gönderme yapmış.
Panda değil mi? Ya.
Adam gönderme yapmış.
<laughs> Kim aldı lan?
Allah.
Allah razı olsun derin.
Derin aferin. <laughs>
<laughs>
Güzel göndermen için teşekkür ederim.
Oo bir dakika. Şimdi çok iyi bir şey çizeceğim.
Hadi bakalım.
Oh.
Hadi bakalım.
Şeyle mouse'la. Abi tanıdık.
Ay olmadı.
Aha.
Hmm.
Penis.
Cable.
Sword.
<laughs> Hey Allah'ım ya.
Ciddi misin? Yalnız niye? Niye?
Ama niye sesli düşünüyorum ya? Neyse. Hadi bakalım.
Sen de Borderlands'deki robot gibi sesli düşünüyorsun.
Oh.
Claptrap. O şey e, oyunu bir kere bitirdik, bitirdikten sonra sansürlüyor kendini.
Ha?
Durmadan küfür ediyor ve sansür giriyor.
Burada kel bir çocuk var. Bu çocuk telekinesis yapabiliyor.
Hı.
Lucius.
Burada da
Elinde lollipop var.
hayır. Burada da uzun boylu, siyah saçlı, gözlüklü bir adam var. Dünyayı kurtarmak için hayal görüyor.
Allah Allah.
Çocuk bu elindeki şeyi bükebiliyor mesela böyle. Adam diyor ki bunun orada olup olmadığını varsayacaksın.
Ha. Tamam lan tamam sus anladık. Al. <laughs> Bu yani.
Hayır.
Hayda.
Hatta bak bu filmde şey de var. İki tane böyle.
He.
Biri kırmızı.
Ya unuttum şeyin ne olduğunu ya.
Biri
Matrix abi ne o?
<laughs> Aynen Matrix bu. Bu, bu işte çocuğun elinde bir şey.
Hayır biliyorum da onun Matrix.
Bükebiliyor. Sonra çocuk bükebiliyor öyle mi?
Aynen.
Bu da Matrix hani.
Çocuk, evet. Elinde evet.
İlk defa bükebiliyor
Abi bu kadar basitmiş
Ha
ve gidiyor.
ya.
bak bildi bildi çok.
Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım Buğra nereye fokuslattığını bil.
Bak bil.
<laughs> Japon yazdı.
Ah.
Böyle Servet abi klavyenin lanetine uğradı.
Kesinlikle. Doğru.
Spor.
Direkt anlatmak istemedim. Servet abi herkes bilirdi ya onun için.
He tamam. Merak ediyorum.
Onun için hep hiçbirimiz bilemiyoruz değil mi? <laughs> Cable.
Ben ta senin olmadığın devirlerden bahsedeceğim Buğrahan. Oradan çıkartmaya çalışacağım bu sefer.
Tamam. Bu, bu çocuğa da hep çay çıkıyor. Yazık günah ya.
Bu çay değil bence lan.
Ocak bu. Ne lan bunun adı? Oven.
Şöyle bir şey. Şu. E.
Ne? Ne? De, devam edelim.
Yazma oğlum yaz.
Çay değil anladık tamam.
Gerçekten çay değil mi o?
Yazma yani.
Allah razı olsun.
Şey tencere mi lan? Tencerenin ne nasıl?
Hay Allah'ım Tolga ben Allah bu değilmiş daha.
<laughs> Dur oğlum <laughs> sakin ol.
Şi-
Tamam tamam tamam.
Tamam sakin ol Pikachu. Sakin.
Abi nasıl meat o?
Ya hay Allah'ım mat yazdım ya.
O nasıl bir meat?
E'ye basamadım ya.
Allah aşkına. O nasıl bir
Ya
Doğukan bir tane kemik çizeceksin tamam mı?
meat?
Onun çevresine de bir kırmızı
Hayır.
Hay Allah'ım ya.
bir şey çizeceksin. Ondan anlayacağız meat oldu.
Onun eti nerede? Eti nerede?
Evet
Derim bu sefer
Allah.
seksen.
sen kazandın.
Aynen. Aynen.
Eti nerede Doğukan onun? Eti nerede yani?
Böyle sırada galiba kompetitif Farmville falan oynayacağız.
<laughs> Aynen abi. Nasıl?
Arkadaşlar bizim video çektiğim böyle.
Hayır.
Merhaba sayın izleyenler. Bugün Servet abinin çiftliğindeyiz.
<laughs> Yalnız yalnız derim bu bağlantıları onlar oluyor yani.
<laughs> Teker teker dolaşıyorum böyle.
Yani bağlantılar süper olsa ben neler neler oynayacağım.
Aynen.
Hani
Öyle bir şey de var tabii. Terminate'inde falan.
hani bağlantılar çok iyi olsa hep beraber Borderlands iki atardık.
Ya tabii.
Yani çok güzel olurdu.
keşke.
Ya biz geçen şeyde de konuştuk. Sabri'yle de konuştuk da şimdi Adana'dan döndü galiba. Dönüyor yolda.
Hı hı.
Dönüyor dönüyor.
Onda öyle bir niyeti varmış.
Ne gibi?
İşte Borderlands çekmenin bir yolunu bulsak falan filan o da çok istiyor.
Hı.
<clears throat> Oley.
Hadi bunu bilemeyen varsa artık.
Valla Sabri'nin yapabileceği var bir şey aslında.
Servet abi.
Ha, ben bilirim bunu.
Çok geç.
Aa, ama geç kaldık tabii.
Ya.
Sabri'nin yapabileceği tek şey hani bağlantıyı, üniversitesinin bağlantısını kullanabilir <laughs> ancak oraya gidip.
A-
İşte biz seneye onu yapacağız.
Hadi bakalım.
Cem gene dünyanın en alakasız şeyini çizecek. Bakın şimdi. Hadi Cem.
Hadi Cem görelim seni.
Nothing. Emptiness. Yaz em, emptiness ne ya? Gene mi T geldi? Yeter artık ya.
Ee, kesinlikle değil tabii. Hani onunla alakalı bir şey ama. Ee, oha biz onu nereden bilelim lan?
Gül değil mi oğlum? Rose değil mi Servet abi?
Evet.
Gül değil oğlum. Hani.
Aha.
Hayır hayır, Servet sana soruyor.
Aha. Aha.
Gül de bir şey soruyor.
Aha. Aha.
Başka bir şey soruyor.
Aha. Aha. Allah yanlış yerde tıklıyorum. Aha. Hadi. Yes.
Sözlükten falan baktım.
<laughs> Evet abi.
Ne bu?
O değil de bu nasıl yazıyor?
Abi sözlükten falan bakmayın ya.
Aynen.
Oho.
Ben sonda E var mıydı?
Ben daha ne oldu? Al işte. Bu ne lan?
O, oha bu da im- de- derin de bakmış.
Porn.
Derin sen de bak.
Yok lan bakmadım. Arka, Arkham City'de şey, Ar- Arkham Asylum'da var. Poison Ivy'de.
Hadi bakalım.
Aa.
İşte gamerlık şey sekiz yüz yılda bir işe yarıyor.
Bakın Farmville Farmville dedi.
Ha. Biz de oynadık Erkan Masalım'ı da oraya bir gül çizdi. Üzerine bir şey çizdi.
Aynen.
Ne bileyim yani. Hani
Farmville Farmville dediniz, çıkan şeye bakın.
o ne bisiklet?
Aa, neydi onun adı? Ben Türkçesini de hatırlamıyorum ki adını.
Bisiklet. Ana harbi bisiklet lan o.
E, aynen şey e, öyle de.
Abi doğru yazmışım ben. Lan ben yanlış mı yazdım?
Ee,
Yo, T'yi büyük yazdın diye olmadı galiba.
Abi K koymuşum.
yalnız traktöre bir bakar mısınız traktöre?
Ya yapma ya. Abi.
<laughs>
Lütfen. Hani
Espri yaptı. Oo.
Espri.
Servet abi.
kesin bileceksiniz.
Efsane.
Sus e, şey e, bunu bileceksiniz.
Mutsuzsun.
O zaman tamam. <laughs>
Please.
Yalnız hemen şeylere başlamayın.
Ha.
Aa,
Ne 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 ne
Böyle bir Pokemon vardı. Üçüncü jenerasyon.
Banner.
Ha, bıyıklar olmadı.
ne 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 ne. O ne lan, dişlere bak. Şuraya da şöyle. Ee, di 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 di.
<laughs>
Olmadı lan.
Bu ne ya?
Ben kaptım.
Happy Tree Friends falan mı?
Ay abi.
Easter.
Aa.
Of.
Happy Tree
Evet.
Of.
Friends falan mıydı?
Of yani.
Oo.
Yumurta neredeydi Servet abi?
Ha? Oraya çizmeye çalışıyordum hani de yumurta biraz. <laughs>
Öyle kaç kişi Tom, Tomb Raider'ın yeni oyununu oynadı?
Ben bitirdim abi, çok güzeldi.
O konuda şey ederim de. Aa,
Ne edelim?
e, yok yani ben çok beğenmedim de.
Ya herkese orada clue verdim ben, artık bilemezsiniz yok.
Tomb Raider'a kaç e, hangisinden başlamıştın derim?
Ben onun Türkçesini de unuttum.
Abi ben yazdım son üç harfini zaten, hay
Ben baştan başladım o.
Baştan başladıysan beğenmezsin
Allah.
Ha, hay Allah.
tabii sondakini.
Ya şöyle bir olay var zaten. Hani e, hikayeyi geçtim. Ya konuşuruz onu ayrı bir yayında konuşuruz.
Hı.
Ona bakarsın hani ben şimdi BioShock Infinite'da beğenmedim bazı şeyleri desem. Çok birkaç tane büyük beğenmediğim olay var desem.
Mesela
Abi e, Castlevania dört, Castlevania serisini oynadın mı hiç?
<laughs> Tolga ile benim kafa aynı çalışıyor.
Bir dakika bir, bir söyle abi.
Efendim?
E, Castlevania serisini biliyor musun Buğra?
Efendim?
Evet biliyorum abi.
E, Castlevania bir çok güzel bir oyundur. ikide bir sürü R P G tadı vardır.
Evet.
üç zaten geç, üç kötü bir oyundur. dört güzel bir oyundur. Ancak dörtte e, hiçbir silah kullanmadan meta olarak meta olarak
Ben sesi açayım ya.
Buğrahan nasıl Castlevania'yı biliyor?
sadece
Ben de onu anlamadım ya.
meta olarak sadece e, şey kullanabilirsin. Whip'i kullanabilirsin. Yani tüm oyunu Whip'le bitirebilirsin. Veya şey gibi e, Metal Gear, Metal, Metal Gear Solid dördü oynadıysan e, oradaki pistollarla bitirebilirsin. Yani başka hiçbir silah gerek duymadan.
Me- Metal, Metal, Metal Gear, Metal Gear Solid serisini oynadım hepsini.
E, abi işte dörtteki e, sadece silahlarla bitirebilirsin oyunu.
Hmm, iyi.
Bu da aynı şekilde aynı şekilde gerçekleşiyor.
Tamam.
Yani bir sürü gücün var ancak mesela bir sürü havalı farklı yaratıcı silahı kullanmaktansa sadece normal silahlarla kullanabilirsin oyunu.
Hay Allah'ım, nasıl plumber bu?
Oha.
Bir dakika, son dediğini kaç, kaçırdım derim.
Yalnız bu Plumber'dan çok hani şeye yemek yapmış, yemek yapmış, yemek bozuk çıkmış, tuvalete döküyor gibi bir şey.
Aşçıya falan benziyor.
Bir daha bir söyle derin, son dediğini kaçırdım.
Abi oyunun tüm havalı özelliklerini kenara bırakıp sadece sıradan bir şey e, F P S oyunu, F P S oyunu gibi oynayabilirsin.
Bir BioShock'u.
Aynen. Oyunun tüm havalı özel yani e, bazı şey yani ne denir?
Tamam.
E, ge- gereksiz ekstra silahları kullanmana gerek yok. Bazen özelliklerini kullanmana gerek yok. Sadece normal silahlarını kullan ve oyna gibi bir durum olabiliyor.
Ya şimdi onun nedeni, onun nedeni e, derin. Buradaki olay şey değil. Yani oyun R P G ön plana çıkartılıp e, yapılmamış.
Aynen ya.
Sadece R P G sadece küçük bir nokta, hani e, küçük bir kısım olarak yerleştirilmiş oyuna. Oyun aslında F P S olduğu için o şekilde bitirebiliyorsun.
E işte hani şey e, devam edeyim.
Ama hard hardcore e, R P G'ler, core R P G'ler olduğu zaman kesinlikle öyle bitiremezsin.
Şey var. E, ne denir? E, nasıl diyeyim bunu? Ben artık o tarz oyunları yani first person oyunları oynamaktan sıkıldım.
Oh yeah.
Hani sanki şey olsa böyle aradan üç yıl geçse, beş yıl geçse hiç first person oyun çıkmasa yeni bir oyun çıksa aa ne güzel first person shooter diyeceğim. Ancak artık yapılan her oyun first person shooter. Şimdi yeni oyunlar çıkacak.
Tamam.
BioShock Infinite gibi oyunlar çıkmaya başlayacak. Yani daha da hani o, o tarz first person'lar çıkmaya başlayacak.